Kapı kapı dolaşarak Milliyetçi Hareket Partimizi ve Cumhur İttifakımızın kazanımları anlatmaya devam ediyoruz. Karabük'te çok bir teveccüh görüyoruz partimize. Milliyetçi Hareket Partisi'ne gerçekten Karabük'te çok büyük bir çıkış yakalayacağımızı düşünüyorum. Bilindiği üzere zaten Karabük'te Merkez Belediyemiz, Karabük Belediye'miz kendimizde. Bununla beraber Eskipazar ilçemiz ve Yenice ilçemiz de MHP Belediyesi'nde. Aynı zamanda Yortan beldemiz de Karabük Milliyetçi Hareket Partimizde. Biz bu belediyelerimizi inşallah bu sefer milletvekili olarak da taçlandırmak istiyoruz. Bu teveccühü de Karabük halkından görüyoruz. Karabük'ün eksiklerini çok iyi analiz ettik ve de bu eksiklere göre Karabük halkına bunları anlatıyoruz. Kapı kapı anlatmalarımız devam ediyor. Liderimizin de buraya gelmesiyle beraber bizler daha da büyük onura olduk ve Karabük halkı da bugünü çok bekledi diyebilirim.
Peki efendim, 14 Mayıs 2023 seçimlerine artık çok az bir süre kaldı. Sizce 14 Mayıs'ın önemi nedir, neden önemlidir?
14 Mayıs bilindiği üzere Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı olarak iki ittifakımız var. Biz bunları da Cumhur İttifakı çatısı altında biz bunları kazanımlarımızda bir bir vatandaşa, halka anlatmaya çalışıyoruz. Karabük halkı zaten geçmişten beri sağ görüş hakim olduğu bir bölgedir. Milliyetçiliğin had safhada yaşandığı bir bölgedir. İşte Sayın Kılıçdaroğlu'nun bilhassa Selahattin Demirtaş'ı serbest bırakmak, Kavala'yı serbest bırakmak gibi bu söylemlerini Karabük halkına da anlatıyoruz. Bununla ilgili de Karabük halkından çok güzel bir dönüş alıyoruz. Bu Millet İttifakı'na kesinlikle oy çıkmayacağını ve burada Cumhur İttifakı'nın lider olarak tamamlayacağını
Yani halkın CHP'ye, özellikle terör örgütünün siyasi uzantısı HDP ile açıktan yaptığı işbirliği ve geçtiğimiz günlerde de resmileşti efendim. Tepkisi var.
var. Çok büyük tepki var. Aynı zamanda HDP'nin Cumhuriyet Halk Partisi'nin listelerinden bilhassa Doğu ve Güneydoğu'da liste başı olması Karabük halkının dikkatinden kesinlikle kaçmadı diyebilirim İdil Hanım. Ve bundan dolayı da Karabük halkı Millet İttifakı'na karşı çok büyük bir öfke ve şey üzerinde duruyor. İnşallah bunu da Cumhur İttifakı olarak burada Sayın Cumhurbaşkanımızı Recep Tayyip Erdoğan'ı çok büyük bir oy farkıyla inşallah da ben birinci olarak diyorum Türkiye'de Karabük'ten çıkacağını Cumhur İttifakı'nın düşünüyorum oy oranı olarak.
Şunu söyledi MHP lideri dün, Kılıçdaroğlu'nun 14 Mayıs'ta gideceği tek yer evi olacak.
Ben de katılıyorum.
Bence iyi olacak, partiye de uğramasına gerek yok bundan sonra diye düşünüyorum.
Şunu da söyleyeyim. Dün aslında MHP liderinin dikkat çeken bir çıkışı daha oldu. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi seçmenine ve İyi Parti seçmenine. Gelin buzları eritelim ve 3 hilalde buluşalım. Bu noktada sizin özellikle Karabük'teki CHP ve İyi Parti seçmenine ya da Türkiye'deki elbette ki yurdun dört bir yanından izleyicilerimiz var. Çağrınız ne olur efendim?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ilk önce Karabük'ten başlayayım. Karabük'te Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni kesinlikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun hitap ettiği ve de karşılık göstermeye çalıştığı Cumhuriyet Halk Partisi'ne kesinlikle oy vermeyecek ve de teveccüh göstermeyecektir. Bizim Karabük'teki Cumhuriyet Halk Partili vatandaşlarımız dahi vatanına, milletine saygısı ve şeyi çok fazladır. Bizim Cumhuriyet Halk Partili Karabük'teki seçmenimiz kesinlikle milliyetçidir. Bundan dolayı Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok büyük bir Karabük'te çöküş olacağını söyleyebilirim. Evet, ben de liderim gibi aynı yolda devam ediyoruz ve Cumhuriyet Halk Partili seçmene Karabük'te 3 hilal altında birleşmeyi davet ediyoruz. Bizler herkese kucak açıyoruz. Her seçmenle beraberiz. Bizim ayrımımız olmaz. Biz diyoruz ki Cumhuriyet Halk Partili de İyi Partili de bütün seçmenlerin tek çatısı olmaya biz varız. Bu çatı altında, 3 hilal altında hep beraber birleşelim. Bu ülkeyi, vatanımızı koruyalım. İdil Hanım, benim şöyle bir sözüm de var. Bununla sizlere şey yapmak isterim, iletmek isterim. Bana vatan lazım, bize vatan lazım. Makam değil dedim ben bu yola çıkarken ve aynı şeyi Karabük'te de defalarca söyledim. Bu sözüm Karabük seçmeninde çok büyük bir yankı uyandırdı. Evet, biz makamlar için gelmedik. Biz vatan için varız. Biz hane hane karış karış Karabük'ü geziyoruz ve de diyoruz ki 3 hilal altında birleşelim. Türkiye geneline söylememiz gereken varsa Türkiye genelindeki seçmenimiz de Cumhuriyet Halk Partili olsun, İyi Partili olsun. Vatanına, milletine saygısı olan bir seçmendir, milliyetçi seçmendir. Millet İttifakı'na bu şeyi vereceklerini kesinlikle düşünmüyorum. Millet İttifakı anketler olsun, şeylerde olsun biraz gösterişle veyahut da şeyle gidiyorlar ama sandıkta maalesef 14 Mayıs akşamı hüsrana uğrayacaklar. Bana kalırsa Kemal Kılıçdaroğlu ve de Meral Hanım da partilerinden evlerine dönme zamanı gelmiştir diye düşünüyorum.
Aslında biz de vatandaşlardan duyuyoruz, Türkiye'yi satanlarla Türkiye'yi büyütenler 14 Mayıs'ta hesaplaşacak.
Doğru diyorsunuz. Çünkü burada da şöyle bir şey var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ekibinin son zamanlarda yapmış olduğu Türkiye'yi eyaletlere böleceğiz ve bu şekilde yöneteceğiz. Kayyum atamalarını durduracağız. Altılı masanın bilhassa şeyleri bunlar, vaatleri bunlar. Doğuda ve Güneydoğu'da kayyum neden atandı? Orada bulunan belediye başkanları Kürt halkına veyahut da Türk halkına hizmet ettiği için kayyum atanmadı. Onlar Kandil'den aldıkları talimatları yerine getirerek, hendek kazarak ve de terörü besleyerek, teröre finans sağlayarak sağladıkları için bu ülkenin savcıları ve hakimleri gerekeni yaptı, kolluk kuvvetleri gerekeni yaptı ve orada dur dedi. Bir numaralı altılı masanın şeyi de kayyum atamaları derken bunu söylemekteler ve de orada enteresan altılı masanın bir şeyi daha var. Kayyumlar duracağı gibi vilayetlere vergisel anlamda destekler sağlanacağı hususu belirtiliyor. Yani bu da eyalet sisteminin, bilhassa bizim karşı çıktığımız eyalet sisteminin Kandil'deki PKK'ya mesaj olarak veriliyor. Ama biz Ülkücü Hareket olarak ve Milliyetçi Hareket Partisi olarak bunlara kesinlikle müsaade etmeyeceğimizi belirtiriz ve de mücadelemizin de kanımızın son damlasına kadar sürecini belirtmek isteriz.
Peki efendim, çok teşekkürler yayınımıza katkılarınız için.
Biz teşekkür ederiz. İnşallah Karabük'ten de en büyük oy oranıyla Milliyetçi Hareket Partimizde birinci parti yapmak istiyoruz. Aynı zamanda da Cumhur İttifakı'nda Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Türkiye rekoruyla Cumhurbaşkanı olarak tekrar görmek istiyoruz.
Teşekkürler efendim. Bizler de sizi parlamentoda inşallah önümüzdeki süreçte görürüz.
İnşallah. İnşallah. Nasip kısmet. Allah razı olsun.
Teşekkürler efendim. Evet, yayın konuğu Milliyetçi Hareket Partisi Karabük Milletvekili adayı Sayın Murat Orhan oldu diyelim ve sözü bir virgül koyalım. İlerleyen dakikalarda yine özel konuklarımızla özel yayınlarımız kaldığı yerden devam edecek. Bir virgül daha koymadan önce aslında bir hatırlatma daha yapalım. MHP lideri Devlet Bahçeli saatler 17'yi gösterdiğinde Karabük'ten sonra Bartın'da olacak ve Bartın'lı vatandaşlarla da bir araya gelecek diyelim ve sözü size bırakalım.
Teşekkürler İdil. İdil Beldek ve konuğuna teşekkür ediyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli bugün